Yeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. Yine arkadaşımla beraberiz. Arkadaşım da gördüğünüz gibi arkadaşlar burada. En son evimiz yarım kalmıştı. Evimizi tamamlayacaktık. Çok uzun sürecek diye video dışı tamamladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki katlı çok güzel bir evimiz var. Ya arkadaşlar kusura bakmayın, çok önce çektik en son videoyu arkadaşlar. Yani madene falan girdik. Madenimiz var orada. 4 tane köpeğim oldu hatta. Aynen. Gösterme videosu. Evimin nasıl olduğunu gösteriyorum bugün sizlere. Demir kapı falan. Burada arkadaşlar evin altına akvaryum yaptım. Altta gördüğünüz gibi kaplumbağalar var. Hatta yumurtladılar. Hemen burada gizli yerimiz var arkadaşlar. Madenimiz orada. Orayı göstermeyeceğim. Fırınlar falan. Burada sandıklar var. Sonra burası yatağım. Sandıklarda böyle eşyalarımız. Hatta arkadaşlar bir dakika. 3 tane obsidyenimiz bile var sandığımızda. Bak burada lavlar, sular. Oo, bir dakika. Hemen Wither kule çekelim arkadaşlar. Çok ses var. Evet, dur. Bitsin şimdi. Hop. Evet tamam, ses gitti arkadaşlar. Şimdi size bahçemi göstereyim. Burası bahçem. Portal bile yaptık ya. Ben yaptım daha doğrusu. Arkadaşım yapmadı. Örsüm de var arkadaşlar. Büyü masası da yaptık beraber. Burada eşyalarım falan. Öyle işte. Şimdi arkadaşımın evini göstereceğim size. Tabii geçebilirsek. Arkadaşlar sonra burada bambularımız var. Burası balık tutma yerimiz. Ben balığım mı? Neredesin? Yok. Ha, akvaryuma girmiş. Burada balık tutuyoruz. Hatta ben buradan arkadaşlar güç 4'ü çıkarttım büyü. Arkadaşımın evi de böyle arkadaşlar. Burada bir sandığı var. Örs yapmış o da. Ne ara yaptın ya? Onunki daha büyük. Akvaryumdayım. Tamam. Senin akvaryum. Tamam biliyorum ya. Sonra burada gördüğünüz gibi onun çiftliği değil. İşte bahçesi var. Alt katı var onun bir de. Alt katında da arkadaşlar gördüğünüz gibi hazineleri var. Böyle sandıklar. Fırın. Bu arada onun verimlilik bir elmas kazması var. Almayacağız tabii ki. Onun da gördüğünüz gibi büyü masası var. Niye açmıyorum ya? Bak açmıyorum. Hiçbir şey almıyorum ya. Şey yapma. Bir şey yapmadım. Kontrol et istiyorsan tek tek. Video kaç dakika olmuş? Bir dakika ya. Video kaç dakika? 2 dakika olmuş daha. Daha çok vaktimiz var. Ben size tek tek göstereceğim arkadaşlar. Niye kemik bloğu verdin bana? Çete yaz. Çete yaz, niye verdin? Niye verdin? Niye? Yazmıyor. Niye? Bir dakika. Hayır hayır. Nether'a şimdi değil. Bir dahaki bölüm gideceğiz. Arkadaşlar Nether'a bir dahaki bölüm gidiyoruz. Şu an gitmeyeceğiz. Arkadaşım gitsin, bana ne?
Ben gitmeyeceğim. Bir dahaki bölümde çekmek istiyorum arkadaşlar Nether macerasını. İşte böyle arkadaşlar. Bu bölüm biraz kısa oldu ama evimi göstermek için zaten bu. Aradan bir hafta falan geçti. Böyle güzel bir yer yaptık falan. İşte arkadaşlar bu şekil. O zaman arkadaşlar bir dahaki Nether bölümünde görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.